Merhabalar, ben Hüseyin Sarı.
Merhabalar, ben İlknur Birsem.
Bu bölümümüzde kimisinin uzaylı, kimisinin canavar ve benim özellikle psikolojik manyak dediğimiz kedileri ele alacağız.
Evet ya, bu kediler niye böyle harbiden?
Bir kedi annesisin özellikle. Bir kedi annesi olmak ne kadar zor?
Çok zor. Gerçekten normal bir annelikten çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Böyle söyleyerek normal anneleri rencide etmek istemezdim fakat kumu, maması, aşısı, işte tüyü, pisliği, tuvaleti, temizliği derken cidden normal bir bebekten hiçbir farkı kalmıyor. Bir de ben özellikle iki aylıkken sahiplenmiştim. Ee, şu anda üç küsür yaşında. Dolayısıyla beraber büyüdük. Onu ben çok küçükken aldım ve şu an kocaman bir adam oldu. Dolayısıyla annelik içgüdülerim çok kabarmış durumda. Kedi annesi olmak zor.
Peki yani gerçekten bir bebek büyütmekten bir farkı olmuyor mu?
Tabii ki farkı oluyor. Sonuçta bebekler tek başına bırakıldıkları zaman kendilerine bakamazlar ama mesela kedileri bıraktığın zaman e, mamasını suyunu verdiğin sürece hayatta kalmayı başarıyorlar. Ama kediler insansız bulunamazlar bir ortamda. İnsan olması gerekiyor. İlgi istiyorlar, sevgi istiyorlar, oyun istiyorlar. Tüm gün tek başlarına kalmayı asla istemiyorlar. Yalnızlıktan hiç hoşlanmazlar. Psikolojik olarak kötü hissettiriyor bu durum onları. Özellikle Muffin çok ilgi sever Muffin. Sevgi çok sever. Onu ben mesela şehir dışına çıktığım zaman birisine bıraktığımda, emanet ettiğimde, tabii Muffin kendi evinde duruyor. Arkadaşım Muffin'e ziyarete geliyor, öyle söyleyeyim. Normalde iyi anlaşamadığı bir arkadaşımsa bile o an yalnız olduğu için arkadaşımın ayağının dibinden ayrılmıyor. Çünkü sevgi ve ilgiye aç kaldığı için ben yokken. Ama su bir yere kadar idare ediyor yani çocuğu.
Muffin'in cinsi bu arada erkek sarmandı değil mi? Sarman tekir.
Erkek, tekir, sarman, kısır aynı zamanda.
Benim de erkek sarman bir kedim var. iki aylık daha şu an. İsmi Portakal, Porti diye sesleniyorum. Bunların cinsi herhalde erkek sarman olduğu için mi böyle özellikle işte ilgi bekleyen, demin söylediğin gibi daha böyle biraz hiperaktif, daha böyle canavar tarzı. Bu erkek sarmanlar böyle mi oluyor?
Şimdi sarmanın erkeği dişisi diye ayrılmamalı. Sarman, sana şöyle söyleyeyim Hüseyin, daha iyi anlarsın. Dünyada bütün kedigiller turuncu kediler ve diğerleri olarak ayrılır. <laughs> Aslanlar, kaplanlar da dahildir. Turuncu kediler aslanlardan da kaplanlardan da çok daha farklı bir seviyededir. Gerek saldırganlık konusunda gerek yaramazlık konusunda. Zaten çok fazla dişi sarman bulamazsın. Genelde erkektir. Nedenini bilmiyorum. Genetik bir durum olabilir.
Dişi de var tabii ki ama erkek daha çok bulunuyor. Yani dediğim gibi onlar farklı bir ırk. E, bütün kedilerle turuncuları ayırmamız lazım. Turuncular kendilerine özeller.
Gerçekten zaten bende daha iki aylık bir tecrübem var. Daha neler yaşayacağım inan bilmiyorum ama yani uyurken uyandırması mı dersin, yürürken musallat olması mı dersin? Yani keyif vermesi için aldım ama bazen hayatımı zehir ediyor diyebilirim. Yani gündelik hayatımda ev içinde rahat gezemiyorum artık. Ya bir işte ayağıma saldırıyor ya da ne bileyim işte bir yemek yerken masama çıkıyor veya e, uyurken bir anda uyandırmakla kendini programlıyor. Yani uzaylı dediğimiz kısımda buraya giriyor sanırım.
Şimdi öncelikle anladığım kadarıyla kedi babası olmak da kedi annesi olmak kadar kolay değilmiş, değil mi? Yine zorlukları var. Şöyle, şu an en güzel zamanlarındasın. Keyfini çıkar, o kadar diyorum. Yavru olduğu bu güzel zamanları iyi değerini iyi bil. O masaya çıkmalar, ayak ısırmalar, o şu an bütün bunları o kadar eğlenmek için, sırf oyun için yapıyor ki ileride bu kadar hiperaktif olmayacak zaten. Turuncu kediler, özellikle tüm kediler yani yavru kediler hiperaktif olurlar. Bu bilinen bir gerçek. Büyüdükçe bu hiperaktiflik azalıyor. Daha olgunlaşıyorlar, daha sakinleşiyorlar. Ama tabii ki hala da yaramazlıkları devam ediyor. Zaten turuncuların yaramazlıkları her zaman devam eder de. Ve uzaylı dedin. Evet, bazılarına göre uzaylı, bazılarına göre canavar, bazılarına göre ruh hastası. Bazılarına göre psikolojik rahatsızlığı var, psikopat. Pek çok sıfatı karşılayabiliyor bu hayvanlar. Turuncu kediler yani. Ruhani varlıkları görebiliyorlar zaten. Gözlerinde perde yok biliyorsun. Tabii mesela Muffin bir yere sabit baktığı zaman eğer ben orada bir şey görmüyorsam ama o bir şey görüyorsa diye düşünüyorsam ödüm bokuma karıştığı oluyordu bazen. Şu an alıştım artık, yapmıyorum.
Bunu yeni öğrendim. Yeni öğrendim. Ama evde tek yaşadığın zaman diliminde bu çok korkutucu bir hal almaz mı? Düşünsene kendi başına kedinle beraber yaşıyorsun ve bir anda bir yere kilitlenip kalıyor hayvan. Orada birim var diye paranoyak olur insan.
Evet, öyle oluyordum. Sonra alıştım artık. İlla ki benim göremeyeceğim kadar küçük başka bir hayvan görmüştür. Böcektir, sinektir diye düşünüyorum. İnce sinektir, karıncadır falan diye düşünüyorum. Ben göremiyorum, o görebiliyor. O yüzden ona oraya bakıyordur diye kendimi avutuyorum. Yani çok da inançlı değilim bu konularda zaten. Yani görüyor da olabilir. Bilemiyorum. Öyle yazıyor.
Ya evet aslında şöyle ben de yani evde oturduğum zaman diliminde hele ki akşamları işte ışık vesaire yandığı zaman o sinekleri falan görmediğimiz o kör sinekleri takip edebiliyorlar. Bazen ne kovaladığını anlamlandıramıyorum. Neye kilitlendi bu hayvan falan diyorum. Niye böyle bu hayvan falan? E gerçekten sorgulanacak o kadar çok niye böyle var ki hayvanın kafa yapısı, iç dünyası nasıl dönüyor bilmiyorum. Ama bazen daha küçükken bile bunları sorabiliyorken büyüdüğü zaman ne soracağım, nelere şaşıracağım inan bilmiyorum. Aslında çocukluk zamanında kedi beslemişliğim vardı ama ilk defa evimde bir apartmanın içerisinde besliyorum. Önceden bir bahçeye salardım ya da işte balkona salardım. İşte ihtiyaçlarını giderirdi. Daha çok sokak kedisi olarak hayatına devam ederdi. Canı isteyince kendini sevdirmeye gelirdi. Öyle tekir kedilerim olmuştu ama böyle yavru olarak ilk defa böyle hayatımın içine entegre ettiğim bir kedi babalığı ilk defa şahit oluyorum.
Burada da hem öğrenmek istedim hem de senin e, kedinle olan ilişkin hakkında bazı sorular var. Mesela şu an iki aylık bir kedi oldu. Yani nelere dikkat etmem gerekiyor, ne yapmam gerekiyor? Belki dinleyenler arasında kedi sahiplenmek isteyen olacaktır. Bu konuda tecrübesiz olanlar ben gibi olacaktır. Ama bunu böyle daha ne olarak değil de yaşadığın o çocukluğundan itibarenki zorlu süreçleri, yeni öğrendiğin süreçleri hikayesi olarak anlatabilirsen hem öğrenmiş olurum hem de Muffin ve senin hikayeni dinlemiş olurum.
Ya çok duygusal. Çok duygusal. Bol bol oynaman lazım şu an. Tek ihtiyacı olan şey bol bol oyun. Çünkü o bir yavru ve tek bildiği şey oyun oynamak şu anda. Başka hiçbir şey bilmesine gerek yok. Başka hiçbir şeye ilgisi de yok. Oyun oynamak istiyor sadece. Bir de bolca uyuyacaktır. Yavrular daha fazla uyuyorlar büyük kedilere göre çünkü. Daha fazla çünkü enerjiye ve büyümeye ihtiyaçları oluyor. Büyümek demişken de çok hızlı büyüyorlar yavruyken. Yani bir ayda bile vücutları inanılmaz derecede uzuyor. Kilo alışı çok verimli oluyor. Sen diyeceksin ki oha ne ara bu kadar büyüdü diyeceksin. Çok hızlı büyüyorlar yavruyken. O yüzden değerini biliyorum tekrardan. İkinci olaraksa sevindim bir kedi sahibi olmana. Herkes umarım köpek, kedi, evcil hayvan sahiplenirler. Kesinlikle dışarıdan ara sıra eve gelip çıkanla evde yaşayan aynı olmuyor. Kesinlikle aynı olmuyor. Bir kere karakterleri, yaşam tarzları, e, davranışları birbirlerinden çok farklı oluyor. Sokak kedisinin yaşadığı zorluklarla <laughs> ev kedisininki bir değil. Genelde ev kedisi dışarıdaki kedilere özenir. Dışarıdaki kediler de evdeki kedilere özenir. Nedenini asla anlamıyorum. İnsanlarda da zaten böyledir. Sahip olmadığımız şeye özeniriz ya. Mesela evdeki kedi dışarıdaki o kedinin o özgürlüğüne, o hayvani içgüdülerini, avcılık içgüdülerini kullanabilmesine özenirken dışarıdaki kedi ise evdeki kedinin sıcaklığa, yemeğe, rahata, uykuya, sevgiye olan o dolgunluğunu özeniyor. Tuhaf ama böyle yap. Gerçek bir şey. Ben Muffin'le şöyle tanıştım. Benim bir arkadaşım vardı. Kendi kedisi vardı. Norveç türünde. Norveç kedisi vardı. Bir de işte köyde yaşıyorlardı. Balkonlu bir köy. Norveç kedisi de işte kızgınlık dönemindeyken bahçeden bir tekirle çiftleşmiş. Daha sonrasında üç tane tekir görünümlü kediler dünyaya gelmişler. İki tanesi turuncuydu. Turuncu. Bir tanesi normal bildiğimiz tekir rengiydi. Yani Allah'ın Norveç kedisi gitmiş bir tekirle çiftleşmiş ve ortaya tamamıyla tekir görünümlü kediler çıkmış. Asla hiçbir Norveçlik yok hiçbirinde. Norveç kedisinin karakteristik özelliklerini barındırıyor Muffin ama. Mesela zekaları on üzerinden altı olur mesela atıyorum. Daha sakin olurlar, sevecen olurlar, sevgi meraklısı olurlar. Bunların hepsini Muffin taşıyor. Her ırkın kendine göre farklı özellikleri oluyor. Köpeklerde de kedilerde de böyle. Ama kedilerin ayrıyeten ırk dışında da karakteristik bazı özellikleri olur. Hepsi birer farklı insanmış gibi olur. Hepsinin kendi huyları, kendi sevdiği, sevmediği şeyler olur. Muffin'in de belirgin bir karakteri var. Oturdu. Ben onu artık tanıyorum insanmış gibi. Neyse işte o arkadaşımın kedisi üç tane yavru e, yavrulamış. Dedim ki turuncu mu? Evet, alıyorum. Tamam. Bu kadar oldu. Başka hiçbir diyalog kurmadık biliyor musun? Çünkü ben turuncu kedi istiyordum en başından beri. Niye? Çünkü turuncu harika bir renk. Parlak, canlı, güneş gibi.
Ben Muffin hayatıma girdikten sonra güneşim doğdu gibi hissettim. Benim için çok ayrı bir yeri var Muffin'in. Ben böyle hani depresyonun eşiğindeydim. Ee, bir varlığa sevgimi vermeye ihtiyacım vardı ve ondan karşılıksız bir sevgi almaya ihtiyacım vardı. Ve bunun en iyi yolunun bir evcil hayvan sahiplenmek olacağını düşündüm. Aslında ben köpekçiyim, kedici falan değilim. Ben köpek istiyordum. Ama köpeğe bakmak çok zor. Hele öğrenciyken. Kedi daha basit geldiği için kedi tercih ettim. Ben aslında kedileri çok sevmezdim. Muffin'le başladım ben kedileri sevmeye. Yalnızdım ve Muffin bana çok güzel bir yoldaş oldu. Onu ben çoğu zaman oğlum, çocuğum olarak görmedim. Arkadaşım, dostum olarak gördüm. Gerçekten de kötü zamanlarımda hep yanımdaydı. Öyle ya da böyle ağlıyorum mesela. Geliyor gözyaşlarımı yalıyor. Kucağımda oturuyor işte stresliyken, sinirliyken geliyor. Bana vurup kaçıyor. Onu neşelendirmek için yaptığını ben anlıyorum yani. Aramızda kuvvetli bir bağ var.
Zamanla oluştu tabii. Aslında şöyle bir tespitte de bulundun sen. Ben de bir aydınlandım. Bu yani hayvanlar, hatta hayvanlara demek istemiyorum. Bu yol arkadaşlarımız her hepimizin zor zamanlarında ya da zor zamanlarından sonra hayatımıza giriyor. Mesela yani senin de anladığım kadarıyla öyle olmuş. Yaşadığın bir mevzular ya da işte zor bir zaman diliminden sonra ya da o, o zorluğu yaşarken hayatına girmiş. Benim durumumu da biliyorsun, yani benim bir zor zaman dönemimden sonra hayatıma girdi. Bu hayvanların insanların hayatına girmesi de sanırım sürpriz değil.
Bence gerçekten de hiçbir kedi hayatımıza tesadüfen girmiyor.
Bir tecrübene de şu konuda danışmak istiyorum. Farklı bir konuya gireceğim. Önceden kedi beslediğim zaman dilimlerinde böyle aşılardır, şeydir, mamalarda çok kullanmayan bir insandım. Yani aslında sokak kedisi vesaire olduğu için muhtemelen çöpte karıştırmasından kaynaklı vücudu o her her türlü yiyeceği yemeğe entegre oluyordu benim diğer kedilerimin. Yani şöyle düşün, oturup karşılık bir döner bile yiyebilirdik hayvanla yani rahat bir şekilde. Ya da ne bileyim işte bir akşam çorba, akşam yemeği çorbası yiyebilirdik ama sanırım artık böyle bir lüksümüz yok.
Bu soru için çok yanlış bir insan. Ben çok yanlış bir insanım. Muffin çok yanlış bir kedi bu soru için. Eğer Muffin bir günah olsaydı yedi ölümcül günahtan kesinlikle oburluk olurdu. Ben Muffin kadar yemeğe düşkün bir insan görmedim. Kedi zaten görmedim. Muffin çok kilolu. altı nokta altı kilo. Taşırken çok zorlandım zaten. Bence de sadece mama verilmesi lazım. Kuru mama ve yaş mama verilmesi lazım. Ama Muffin biz ekmek yerken ekmeği elimizden alıyor. Haşlanmış yumurta yerken yumurtayı elimizden alıyor. Ağzına sokuyor. Makarna bile yiyor. Muffin'in yemediği hiçbir şey yok. Yanlış, çok yanlış. Buluyor, alıyor, yiyor. Hiç bakmıyor, acımıyor.
Çok konun çok hikayem vardır ama belki de bunun part ikisi vesaire gelebilir.
Sinek de yiyor, böcek de yiyor. Muffin cidden bir sokak kedisi gibi besleniyor.
Oralarda devamını şey yapabiliriz.
Hiç vizyon yok, misyon yok.
Son merak ettiğim bir konu var, öyle de bitirmek istiyorum.
Her bulduğunu yiyor.
Çünkü süre, süremizin de sonuna geldik.
E, veteriner yumurta verebilirsin, yoğurt verebilirsin ama hazır değil. El yapımı yoğurt olması lazım demişti. Protein alması için sıkıntı yok demişti ama ekmek zararlı mesela. Baharatlı, tuzlu her şey çok zararlı normalde. Ton balığı verebilirsin, sıkıntı yok. Az haşlanmış tavuk verebilirsin. Yine balık verebilirsin kılçıksız.
Tabii. Şeyi merak ediyorum. İlerlemeden onu da sormuş olayım. Muffin'in babası sokak kedisi miydi?
Evet.
Bence bu durumda biraz hani insanlarda olduğu gibi hayvanlarda, kedilerde de bu durum biraz genetik olabilir. Mesela Muffin'in her şeyi yeme şeyi babadan gelen bir gen olabilir mesela. Ne düşünüyorsun?
Çok mantıklı. Daha önce hiç aklıma gelmemişti. Annesi ev kedisiydi Muffin'in yalnız. Babası sokak kedisiydi. Demek ki dediğin gibi olabilir. Çünkü gerçekten de ben alıştırmam, ben alıştırmadım ya ona yemeği. O kendisi buldu yedi yani. Benim suçum mu diye çok düşündüm. Hayır abi, bu kedi yiyor işte, yiyor ya.
Çünkü aynı durumu ben de şu an yaşıyorum. Yani benim kedimin de annesi sokak kedisi. Yani bizzat sokak kedisinin doğurduğu bir kediyi sahiplendim. Yani o içgüdüden midir nedir bilmiyorum ama yani sürekli her şeyi yeme isteği hayvanda şimdiden oluştu. Yani mamayı koyuyorum, mamanın yarısını yiyor. Biz işte kahvaltı yapıyoruz, ne bileyim işte öğle akşam yemeği yiyoruz. Bir anda salça olmaya başlıyor. İşte bizim yediklerimizi merak ediyor, yemeye çalışıyor. Muhtemelen o tarz durumları ben de ileride yaşayacağım gibi duruyor.
Ya bilemedim. Ben onu çok uzaklaştırmaya çalıştım masadan ama bir türlü beceremedim. Masaya çıkmak isterse çıkıyor, çıkmak istemezse çıkmıyor. Kontrol onda maalesef bu konuda ya. Yemek yerken o yüzden genelde ben muffini ayrı bir odaya koyuyorum ve bu durumda hiç üzülmüyorum da, yapacak başka bir şey yok. Hayır, beni rahatsız etmesini bir kenara bıraktım. Ben artık onunla beraber yemek yemeye alıştım. Beni üzen şey yememesi gereken şeyleri yemek zorunda kalıyor yani.
Evet. Bir de şunu öğrenmek istiyorum. Hikayelerinizi anlatıyorsun Muffin ve senin. Yaşadığınız zor dönemler oldu mu hiç? Muffin'in hastalığıdır, rahatsızlığıdır. Hem bununla da ilgili bilgileneceğim konular olabilir. Hem sizin yaşadığınız zor durumlar oldu mu?
Şükür Muffin'in hiçbir rahatsızlığı. Allah'ım nazar değmesin lütfen. Hiçbir e, hastalığı hiç hiç olmadı. Ya bunu birkaç akrabama anlattım. İlknur saçmalama niye abartıyorsun dediler. Birkaç arkadaşıma anlattım. İyi kanka geçmiş olsun ya, bir şey yok, iyisiniz dediler. Bazı arkadaşlarıma anlattım. Kanka sen ne yaşamışsın ya. Şu an senin yerinde olsaydım şöyle yapardım böyle yapardım. Sen gene iyi dayanmışsın diyen de oldu. Yani çok farklı bir sürü görüşte insan. Bazıları kedi annesi veya babası, bazıları hiçbir şey değil. O yüzden anlamadılar beni. Anlatayım hemen. Şimdi ben Eskişehir'deyim. Eskişehir'de okuyorum. Hüseyin de ben de Eskişehir'de okuyoruz arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü son sınıf öğrencisi olduk. Açık adreste vermiş bulunduğuma göre. Ve benim memleketim Sinop. Eskişehir'den Sinop'a direkt otobüs yok. Ankara üzerinden gidiyorum Sinop'a otobüsle. Ankara'da Eskişehir'de hızlı trenle gidiyorum. Tam tamına açık adres. Tek başımayım. Sabah altı buçukta trenim var Eskişehir'den Ankara'ya. Bavulum var, sırt çantam var. Bir de muffin var. Muffin'i bavulun üzerine koydum. Yavaş yavaş gidiyorum. Bavul e, yolda bir şeye takıldı ve düştü. Üzerindeki sepet yani muffin yere düştü. Muffin düştüğü zaman da sepetin kapağı bir anda açıldı. Hiç sağlam değilmiş. Artık onu e, halatla iple bağlayacağım mesela. Bunu öğrendim. Kapağı açılır açılmaz muffin kaçtı. <laughs> İnanır mısın? Ben o an acaba çocuğa bir şey oldu mu diye korkarken Kaçtı ya, şok oldum. Hiç beklemiyordum böyle bir şey yaşayacağımı, hiç düşünmemiştim yani. Allah'tan araba yoktu, e, hiçbir şey olmadı çocuğa. E, köşeye bir yere sıkıştı, sindi. Korktu çünkü zaten, sindi direkt. O köşeye sinince ben de onu hemen tuttum. Hemen dediğim, ben kendimi onu tutacağım diye biraz yere atmışım. İki tane dizimin ikisi de e, soyuldu, kanadı, yüzüldü. Hala daha izleri duruyor hatta. Ben o an dizlerimin ağrısında hiçbir şey hatırlamıyorum. Çok acıtıcı gerçekten. Vurdum direkt yere çünkü diz, betona dizlerimi pat diye vurdum. Muffin'i tuttum kucağımda ama sepete koyamadım. Çünkü hala daha debeleniyor, kaçmaya çalışıyor korkudan. Çevremde birkaç kadın vardı. Beraber sepete koyduk Muffin'i. Birkaç tanesi benim bacaklarıma su döktü. Yankısın, yanıklığını alsın su diye. Mikrobunu öldürsün diye. Yara bandı verdiler, mendil verdiler. Bavulumu gara kadar taşıdılar. Daha ne yapsınlar yani? Daha ne yapsınlar? Çok korktum ya. Hala daha o sahne gözümün önünde. Ben nasıl bir hızla onu yakaladım daha, koydum daha. Yani dizlerimin acısı falan.
Bu benzetmeyi şöyle de yapabiliriz. Yani işte yeni çocuğu olmuş, daha böyle işte yeni yürümeye başlıyor. İşte bir seyahate gidiyor da bir parka çocuğunu işte gezdirmeye götürüyor. O çocuk bir anda kayboluyor. İşte bir yere seyahate gidiyor, çocuk bir anda kayboluyor. Mesela o hissiyat neyse aslında aynı hissiyat da bu senin gözünde.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de ekstra olarak benim canım gerçekten çok yandı. <laughs> Dizlerim gerçekten çok acıdı. Çok acıdı ya. Bir de o ekstra benim için. Geçmiş olsun, ben de hak ediyorum Muffin kadar. Herkes diyor ki Muffin çok korkmuştur. Ulan peki ya ben? Muffin zaten çok korktu. Onu ben de biliyorum. Peki ya ben? Ben de çok korktum. Beni de düşünsenize ya dedim. Muffin'i zaten ben düşünüyorum. Siz de beni düşünün falan yaptım insanlara böyle. Sen niye korkuyorsun diyor. Sen niye korkuyorsun diyor. Asıl ben korkacağım. Muffin'e bir şey olur diye ben korkacağım. Orada kendim bırak zaten. Muffin'e bir şey oldu zannettim. Neyse, böyle bir hikaye. Tatsız, bir daha yaşanmasını istemiyorum. Travmatik bir olay benim için. Muffin de travmatik bir şey yaşadı. Muhtemelen onun için travma oldu yani.
Peki son olarak şunları da sormak istiyorum. Aşı olsun, kısırlaştırma olsun ya da benim bilmediğim daha vermek istediğim detaylar olsun. Bu süreçlerin ne zaman olması gerekiyor da e, nasıl olması gerekiyor? Bu konu hakkında da ben öğrenmek istiyorum, bilgi verebilirsin. Çünkü üçüncü aya gireceğiz biz de. Artık o sürece muhtemelen girmek üzereyizdir diye düşünüyorum. En azından parazit aşıları için. Bu konuda bir bilgi almak isterim doğrusu.
Parazit için başlayabilirsiniz, evet. Ama kuduz aşısı olsun, çip takımı olsun, lösemi, lösemi diye bir aşısı var. Lösemi, kedi lösemi hastalığı olmaması için. Ya da karma aşıları var. İki tane, karma bir, karma iki. Bunlar için erken. Bunlar için biraz daha büyümesi lazım. Yani ben Muffin'i sahipleneli üç yılı geçtiği için bazı de teknik detayların hepsini ilk aldığımda ne yaptığımı hatırlamıyorum. Ve ben veteriner değilim arkadaşlar sonuçta. Sadece bir kedi annesi, kedi sahibiyim. O yüzden şöyle söyleyeyim. E, kuduz aşısını her yıl, yılda bir kere olması lazım. Karma bir ve karma ikiyi de ilk iki yıl mutlaka olması lazım. Üçüncü yıldan itibaren tercihe bağlı sanırsam diye düşünüyorum. Parazit aşılarını, iç ve dış parazit ise üç ayda bir olunması gerekiyor aslında. Yaz aylarında bu daha sık olabilir. Ama biz öğrenci olduğumuz için genelde üç ayda bir yapamıyoruz. Paramız yetmiyor. Kusura bakmasınlar. O kadar da artık yapacak bir şey yok.
Eğer dışarı çıkartmıyorsan zaten dış parazite çok gerek yok. İç parazit genelde yapılması gereken bir aşı oluyor. Dış parazit dışarı çıkartanlar için daha çok. Ben çok çıkartmıyorum. Yolculuklarda çıkartmak zorunda kalıyorum. Yolculuktan sonra veya öncesinde yaptırmaya çalışıyorum. Muffin altı aylıkken göstermeye başladı belirtilerini. Ben de onu yedi aylıkken kısırlaştırdım. beş yüz T L'ydi o zamanlar. Erkek tabii daha ucuz. Dayanamadım yani. O bir ay benim için çok zordu. Öğrenci olduğum için, öğrenci evinde Eskişehir'de olduğum için risk almak istemedim. Erkenden yaptırdım o yüzden. Bazı insanlar bir yaşına kadar bekliyorlar. Kıyamıyorlar, acıyorlar falan. Doğru olduğunu düşünmüyorum. Asıl hayvan o içgüdüyü yaşayıp da bunun sonucunda bir çiftleşme sağlayamadığında daha fazla acı çekiyor. Ya çiftleştireceksin ya kısırlaştıracaksın. Bekletmene ne gerek var? <laughs> İkisinden birini tercih et ve onu yap.
Son merak ettiğim bir konu var, öyle de bitirmek istiyorum. Turşihan örneği gibi senin de Muffin'i bir sevme biçimin var mı? Bir kedi anası olarak.
Annem diye seviyorum. Oğlum diye seviyorum. Genelde annem diye seviyorum. Her ne kadar arkadaşım olarak görsem de annem diye seviyorum. Genelde kelime çıkmıyor ağzımdan, ses çıkıyor. Annem, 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 öyle o tarz şeyler çıkıyor genelde. Tam olarak şu an o an doğal ortamımızda olan birisi anlayabilir. Şu an burada taklitini yapamıyorum. Belki sen birkaç kere denk gelmişsindir. Nasıldı? Anlatsana. Bu sorunun cevabını sen ver istersen yani.
Ben şahit oldum bir defa da, evet, seviş kısmını. Ya aslında evet, o frekans olayından sonra gerçekten o bir anda kucağına alıyorsun ve o söylediğin hitap biçimlerini ifade ederken e, yani kucaklıyorsun, sarılıyorsun, bir anda hayvan ne uğradığını şaşırıyor ama artık alışıla, alışılagelmiş bir durumda olduğu için de çok böyle şey yapmıyor yani, kızmıyor, sinirlenmiyor çünkü sinirlense ani bir tepki de verir. Yani o frekansı çok rahat yaşamışsınız. Hayvan da alışmış, direkt böyle kafasını falan şeye koyuyor, yana falan koyuyor ya da ne bileyim işte uyum sağlamaya çalışıyor. Her ne kadar rahatsız da olsa, çünkü kendisini bir anda sıkan bir insan var. O da bir yere kadar direnir bence. Can yani. Ama seviyor seni. Ya sadece şey, biliyorsun, sıkıştırmaya gelmiyorlar biraz.
Canını acıtmıyorum. Beni beni <laughs> Bir dakika. Ama seviyor, ama seviyor seni. Tabii tabii. Evet, seni seviyor. Sanki beni sevmiyormuş gibi söyledin bu arada bu.
Hayır hayır. Yani sadece sıkıştırmaya gelmedikleri için hayvan, yani kediler e, çok, çok sevmiyorlar. O yüzden sevdiği için katlanmak zorunda kalıyor. Normalde başkası olsa içinden geçer muhtemelen.
Tabii tabii. Kimse kimse sıkıştırmaya gelmez. Başkası sarılamaz ki Mafine o şekilde asla. Asla. Ama şey, tanımadığı bir insan gelmiş. Kokusunu da tanımıyor.
İlk geldiğim gün zaten yani bayağı saldırmıştı yani bana, hatırlıyorsan. Birkaç gün sonra ama alıştı yani. Sen de söylemiştin.
Hızlı alışır. Bir de sahibinin yakın davrandığı, güvendiği insana da yakın davranıp güveniyor.
Bugünkü bölümümüzde kediler niye böyle? Bir acemi kedi sahibi olarak daha tecrübeli diğer kedi sahibine bu uzaylı canavarlar niye böyle diye sorduk. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, kedilerle kalın.